Ölmedi ölmedi, canlı.
Sinan.
Sıkı tut.
Sinan sağ şey yapma Sinan.
Olay Çaycuma ilçesine bağlı Çay Mahallesi Burunsuz Sokak üzerinde meydana geldi. Park halinde duran Remzi Bülbül'e ait 78 AC 644 plakalı minibüse nereden geldiği belli olmayan bir yılan aracın kapısından içeri girdi. Araç sahibi minibüs içerisinde yılanı fark edince ekiplere haber verdi.
Dallarla.
Nereye dolamış kendine ya.
Orada mı?
Yok la, ölmemiş.
Büyük değil mi abi?
Bir dakika geri çekilin.
Olay yerine Çaycuma Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne ait ekipler gelerek minibüs içerisinde olan yılanı girdiği yerden çıkarmak için operasyon başlattı. Ekipler bir müddet sonra yılanı girdiği yerden çıkarttı. Aracın sahibi Bülbül yılanı aracından çıkaran itfaiye ekiplerine teşekkür etti. Yılan daha sonra ekipler tarafından doğal ortamına bırakıldı.
Herhalde abi bu. Aşağı bakalım çıkmaz. Kaldı şöyle dur. Şuradan kaldı yukarı az.
Oradan yukarı gelir abi o.
Şoför kim burada?
Benim ben.
Patron gel bakalım, bana yardım et bakalım ya.
Ben hayatta dokunamam, elleyemem.
Sen şunu mu açtın acaba şunu?
Şunu açma bakalım.
Abi aç çek şuna gelsin. Zarar etmez, korkma ya.
Kırmayalım diye ya.
Bak boş bir şey olmaz be. Aldın mı?
Tamam, duaya sağlam hadi. Çıkıyorum yukarı.
Remzi abi.
He.
Al şunu da.